Boğaz'a tepeden bakan, şehrin her yerinden selam veren o görkemli yapıya gidiyoruz. Galata Kulesi. bin üç yüz kırk sekiz yılında Cenevizliler tarafından inşa edilen bu tarihi yapı, o dönemde İsa Kulesi adını taşımıştır. Yüzyıllar boyunca yangın gözetleme kulesi olarak kullanılmış, imparatorluklara tanıklık etmiş ve şehrin sönmeyen feneri olmuştur. Rivayete göre on yedinci yüzyılda Hezarfen Ahmet Çelebi buradan Üsküdar'a uçarak tarihe geçmiştir. Galata Kulesi, medyada ve popüler kültürde İstanbul'un simgesi, aşıkların buluşma noktası ve efsanelerin kulesi olarak anılır. Dizilerde aşkın, yalnızlığın, şehrin ruhunun arka planıdır. Geçiş unsuru olarak kullanılması, izleyiciye hikaye İstanbul'da geçiyor mesajı veriyor. Haber bültenlerinden romantik filmlerin en can alıcı sahnelerine kadar her yerde karşımıza çıkar. Hepimizin bildiği efsanesi ise Galata Kulesi'ne ilk kez çıkan bir çift evlenir inanışıdır. Sosyal medyada da gün batımı görüntüleriyle romantik bir ikon haline gelirken, haberlerde restorasyon tartışmalarıyla yer alıyor. Bugün hala Boğaz'a nazır duruşuyla Galata Kulesi, İstanbul'un hem tarihine hem de modern aşklarına tanıklık etmeye devam ediyor. Şehrin kalbinde zamana meydan okuyan bir taç gibi yükseliyor.